Benim adım Kerim. Hepinizi emcüklerim adlı Michael abimiz abuk sabuk deneyler yaparak yarasa adama dönüşüyor. Ama yarasa güçleri var. Kan içince falan yeniliyor, yenileniyor oğlum. Kertenkele falan oluyor yani. Tam bu kadar saçmaladım yeter, hadi filme geçelim. Şimdi şöyle. İlk başta dediğim gibi kan içerek kendini kertenkele misali yeniliyor. Güçleri falan sıfır, sıfırdan işte oluyor, yorgunluğu falan bitiyor. Gerçekten ya benim için izlediğim en iyi filmlerden biri. Tabii ki de I M D B'de bunu kimse, tabii ki de tüm dünya genelinde bunu kimse beğenmemiş olacak diye I M D B buna beş virgül iki ortalama vermiş. Ama şöyle bir durum var ki Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört beş virgül dörtlük bir puana sahip. Ve beyaz perdede ise Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört beş üzerinden dört puan, Morbius ise beş üzerinden üç buçuk puan almış. Evet. Ama doğrusu olan Morbius bence bir altı buçuk yedi puanlık bir film bence olabilirdi. Ben baya baya beğendim bu filmi. Şimdi şöyle, evet tabii ki de baya saçmalıkları var. Şusu var, busu var ama film bir kere görsel efekt bakımından efsane bir film. Yani Thor Love and Thunder'a taş çıkartabilecek bir film. Gerçekten konu bakımından ben bunu daha bir beğendim Thor Love and Thunder'a göre. Şimdi şöyle, bu film gerçekten güzel bir şekilde akıyor ama çok hızlı aktığı için de şöyle saçmalıklar oluyor. Metroda çarpışırlarken teyze önlerine bir teyze yere düşüyorlar. Önlerine bir teyze çıkıyor. Teyze, teyze hiçbir şey demeden yürümeye devam ediyor. Oğlum iki tane canavar görüyorsun. Bir korkarsın, bir Allahu Ekber ben bir imana gelirsin. <laughs> Abi tabii ki de öyle bir şey olmuyor. Ne yapıyorsunuz oğullarım deyip oradan gidiyor teyzem. Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört bunu nasıl geçmiş? Ben hala bunu düşünüyorum. Gerçekten saçma sapan bir film Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört ama Morbius buna bin basar. Morbius bence Thor Ragnarok'a ve Ragnarok demeyeyim, Love and Thunder'a bin basar. Ragnarok çünkü bir tık daha güzel. Hani Morbius bir kere çok güzel işlenmiş. Efektleri falan güzel. Oyuncu kadrosu evet öyle aman aman bir kadro değil. Ama Thor Love and Thunder çok iyi bir oyuncu kadrosu vardı. Bunun ise yok öyle bir şey. Love and Thunder'da böyle gerçekten biz kötü karakter işlenişi güzel falan bekliyorduk. E, güzel çıktı. Morbius'ta çıkmadı mesela, evet. Yani bir kıyaslama yapalım hızlıca. Mesela kötü kahraman olarak işte kötü olarak işte Love and Thunder daha iyi işlemiş Gorr'u. Mesela burada Milo bence doğru düzgün işlenmemiş. Buradan iki puan rahat kırılır bu arada.
Ama görsel efekt bakımından iki film yarışır, hatta Morbius alır onu. Köküne kadar Morbius'un görsel efektleri aşırı güzel. Fragman, fragmana geçersek yine Morbius'unki daha güzel. Ne kadar böyle şey olsa da yani final trailer'ı çok güzel yani. Böyle eksik sahneler yok artık. Yani silinmiş sahneler evet var.
Michael.
Ama mesela fragmanda, son fragmanda onları almamışlar.
I was trying to help people,
Thor'un ise son, fra- son fragmanı iyice saçmalamıştı.
but the cure.
Yani en azından bir fragman çıkartmıştı Morbius adam akıllı, böyle bayağı beklentimiz olmuştu. Film artı on altı bir gerilim filmi.
I have powers that can only be described as superhuman.
Gerçekten böyle gerildim ben, böyle bir korktum böyle şak diye birden Morbius karşıma çıkınca böyle bir korkmuştum filmde.
But there's a cost.
Hemşire emcüklerken böyle hemşire kaçıyordu, böyle bakıyordu neler falan var diye.
Now, I face a choice to hunt and consume blood,
Işıklar git gel falan. Dedim aha birazdan korkacağım ve korktum böyle Allahu Ekber oldum.
or die. We all have monsters within us.
Böyle gerçekten yani film ilk başta çok güzel işlenmiş ama tek bir sıkıntısı var.
To us to control it.
Filmin konusunda bazı sıkıntılar var.
What if I can't?
Mesela yani dövüş sahnelerinde karşı, karşı, karşılarındaki insanlar korkmuyor.
Michael Morbius. You've been given a gift. Not exactly.
Oğlum karşınızda iki tane vampir görseniz imana gelirsiniz.
Time to let go of what you used to be. Discover who you're meant to be.
Bunlar görüyor, gelmiyor. Bunlar yani bakmıyor bile, böyle bir evrim geçirmiş insanlar.
Just accept.
Tabii şöyle yani Spider-Man'le ilgilisi falan olacak. Bunu yani son, After Credit'te gördük artık, Post Credit dersiniz falan.
Morbius.
Sonu, son sahne güzeldi film sonrası.
You don't look anything like you do on the news.
Yeah, you look downright robust.
Yani Post Credit sahnesi gerçekten güzeldi.
Pilates help.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Nasıl geldin? Ne ara kostüm aldın falan bize abi göstermesi lazım.
A new Marvel legend arrives soon.
Akbaba nasıl kostüm aldın? Bana onu göstereceksin. Tabii şöyle, şimdi Morbius hangi evrende diye bir soru var. Ben o algıyı şimdi bulacağım.
You need a doctor?
Morbius Andrew Garfield'ın evreninde.
I am a doctor.
Garfield deyince aklıma çizgi, şey, çizgi filmdeki Garfield geldi ya.
I should have died years ago.
<laughs> İşte Andrew'in evre-, evreninde.
People all over the world have my disease.
Bunun sebebi de şu. Andrew yok olduğu zaman işte No Way Home döneminde yok oluyor ya, işte bizim altı yüz on altıya geliyor, olaylar falan patlarken işte dünyada işte Spider-Man olmuyor.
To find a cure, we have to push the boundaries, take the risks. If you're gonna run, do it now.
İşte ne oluyor falan derken işte o evrende Morbin abi, Morbius'umuz çıkıyor. Yani güzel işlenmiş ve benim hatırladığım Andrew, işte Andrew kendi filminde işte dosyalara bakarken Michael Morbius diye bir dosya görüyor.
Doctor Michael Morbius, you've been missing for two months. Then you were found on a container ship that washed up off of Long Island.
O da büyük ihtimalle şu: adam hasta ve başvuruyor iyileşmek için birçok şekilde. Bence onun sebebi bu. Yani filmin dublajı bence bir tık daha güzel ama ben İngilizce gittim.
What did you do to yourself?
Yani size İngilizce öneririm.
I wish I knew.
Filmin şeyleri falan güzeldi. Görsel efektleri, posterleri falan güzel.
I went from dying to being more alive than ever.
Ama şöyle bir şey var. Bunun adam akıllı çizgi romanı yok mesela Morbius'un.
It worked. Not exactly.
Yani Marvel'ı bu konuda eleştiririm yani.
I have increased strength and speed and some form of bat radar.
Sinister Six kuracak Marvel, artık onu öğrendik. Çünkü saçma sapan karakterlerin filmini yapmaya başladım.
What else can I do?
Çizgi romanda iki yüz sayfa gözüken karakterlerin filmini yapıyorlar. Ama Morbius hayır aga. Morbius baya güzel. Ben buna bir sekiz puan veririm. Bu arada şaka yapıyorum. Gerçekten sekiz puanlık bir film değil.
There's something inside of me.
Ben bunu I M D B'de üç farklı hesaptan on puan verdim.
The hunt
Çünkü, çünkü vermek zorundaydım.
and consuming blood.
Film gerçekten ben verirken film puan dörttü. dördü hak etmediği için on puan verdim. Ama yani bana göre bu film bir yedilik, bir altı buçukluk bir
And you control it. I don't know.
Half the city wants to kill you.
film. Yani altı buçuk diyelim. Çünkü yediye ulaşamaz.
You haven't had anything this good since that thing in San Francisco.
Yani durum böyle. Şimdi Morbius hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum.
The other half wants to control you.
Çünkü överim ben bunu konuşunca ve siz öv-, siz övmemi beğenmezsiniz.
Hey, uh, Doctor Mike, you and I should stay in touch.
Film gerçekten güzel. Yani bu gerilim falan.
I'd do anything to save a life, but I don't know what I'm capable of.
Morbius iki çıkarsa ben giderim. Direkt giderim hiç. Yapmadan ilk gün giderim böyle. Bayağı güzel. Beğendim çünkü.
You save lives, you don't take them.
Neyse, lafı çok uzattım. Şimdilik bu kadar.
Are you here to heal the world?
Görüşmek üzere. Bay bay.